Victor Osimhen, 2024 yaz transfer döneminin en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Napoli forması altında gösterdiği performansla Avrupa devlerinin dikkatini çeken Nijeryalı golcü, geçtiğimiz sezon Serie A'da 15 gol atarak takımını ayakta tutan isimlerin başında gelmişti. Ancak sezon boyunca hem saha içinde hem de kulüp yönetimiyle yaşadığı bazı sıkıntılar ayrılık söylentilerini iyice alevlendirdi. Geçtiğimiz aylarda Napoli Başkanı Aurelio De Laurentiis, Osimhen'in sözleşmesinde 130 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi bulunduğunu açıklamıştı. Bu açıklama Chelsea, Arsenal, Paris Saint-Germain ve Suudi Arabistan'dan Al Hilal gibi kulüplerin iştahını kabarttı. Ancak bugüne kadar bu rakama yaklaşan somut bir teklif yapılmadı. İngiltere basınına göre Chelsea, Mauricio Pochettino'nun yerine Enzo Maresca'yı getirmesinin ardından kadroyu gençleştirme kararı aldı ve Osimhen transferinde frene bastı. Arsenal ise Kai Havertz ve Gabriel Jesus'un varlığı nedeniyle farklı bölgelere yatırım yapmayı tercih ediyor. Bu durumda en ciddi teklifin Suudi Arabistan'dan geldiği konuşuluyor. Al Hilal'in Osimhen'e yıllık 40 milyon euroluk bir teklif sunduğu ve Napoli ile de yaklaşık 100 milyon euro seviyesinde pazarlık yürüttüğü belirtiliyor. Öte yandan oyuncunun temsilcisi Roberto Calenda, geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada "Victor Avrupa'nın en iyi kulüplerinde oynamayı istiyor, henüz kesinleşen bir şey yok ama görüşmeler devam ediyor" diyerek transferin halen açık kapı bıraktığını gösterdi. Oyuncunun kendisinin ise Avrupa'da kalmak istediği ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmeyi öncelik olarak gördüğü konuşuluyor. Napoli ise Osimhen'in yerini doldurmak için Lille forması giyen Jonathan David'i radarına almış durumda. Bu gelişme ayrılığın yakın olduğuna dair en somut işaretlerden biri olarak yorumlanıyor. Napoli taraftarı da sosyal medyada ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim yüksek bonservis bedeliyle ayrılmasının mantıklı olduğunu düşünürken, diğer kesim takımın gol yükünü çeken yıldızın satılmasına karşı çıkıyor. Son gelen bilgilere göre Osimhen'in yeni kulübüyle ilgili resmi açıklamanın Temmuz ayının son günlerine doğru yapılması bekleniyor. Napoli yeni sezona net bir kadro yapısıyla girmek istiyor ve bu nedenle transferin Ağustos'a kalmaması için bastırıyor. Bu transfer hikayesi yalnızca Napoli ve Osimhen için değil, Avrupa futbolu için de büyük yankı uyandıracak gibi görünüyor. Gelişmeleri kaçırmamak ve transfer dünyasının perde arkasını öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soccer.